Olay Kütahya İnönü Karayolu 18. kilometresinde gerçekleşti. Henüz belirlenemeyen bir sebeple bir yolcu otobüsü bir çekiciye arkadan çarptı. Olayı gören diğer sürücüler durumu 112 acil servis, itfaiye ve polis ekiplerine bildirdi. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri otobüs içinde sıkışan şoför ŞK'yı ve ismi öğrenilemeyen muavini kısa sürede sıkıştıkları yerden kurtararak ambulansta tedavi altına aldı. Otobüste yolcu olarak bulunan ve hafif yaralanan 10 kişi ise çevredeki hastanelere götürülerek tedavi altına alındı.
Çekiciye çarpıyor değil mi? Çekici arkadan vuruyor.
Çekici sürücüsü CK'nın ise kazadan yara almadan kurtulduğu öğrenildi. Olayla alakalı soruşturma başlatıldı. Polis ekipleri ise olay yerinde gerekli önlemleri alarak trafiğin tek şeritten devam etmesini sağladı.
Torunlarımı göreyim. Aynen bu da güzel.